Merhaba, bugün e, Bodrum Kalesi'ni gezmeye geldim. E, daha önce de geldim ama birçok yeri kapalıydı. Bugün daha detaylı bir çekim için tekrar geldim. Bakalım neler yapmışlar, hep beraber görelim. Sonunda e, Bodrum e, Müzesi'nin tadilatı bitmiş. Daha önce geldiğimde gezemediğim yerleri şimdi sırayla gezmek istiyorum. Burası Yassıada batıklarının olduğu bir bölüm. Ee, ilk defa giriyorum ben de. Güzel düzenlenmiş olduğunu tahmin ediyorum. Neler var bakalım. Batıklardan çıkartılmış bu Turgut Reis açıklarında Yassıada'nın önünde çıkartılmış. Aşağı yukarı bin dokuz yüz altmış yedi yılında kırk, kırk metreden çıkartılmış. Sonra da restore edilmiş ve müzeye getirilmiş, sergileniyor. Bizans döneminden kalma şeyler. Neymiş bu? Bunlar kandiller. Muhtemelen gemide kullanılan kandiller. Bunlar mutfakta kullanılan aletler gene. Bu da tahmin ediyorum o çıkartılan batığın minyatür kopyası. Burada gene amforalar var. Biraz geniş açıdan göstereyim. Tabii kalenin altında böyle mahzenler falan var. İlginç yani. Oralara da bakayım geziliyorsa gezeceğim. Burada gene amforalar. Evet, güzel bir şekilde restore etmişler. Burası şimdilik bu kadar. Kalenin içinden böyle genel bir bakış.
Kültürlüsün ya. Kültürleniyoruz.
Evet, tabii kale stratejik olarak çok şeyde. Bodrum'un her tarafına hakim. Tepeye çıktığınız zaman tüm Bodrum kalenin etrafı açık.
Burası kalenin başka bir bölümü. Şurada bir arma var. bin beş yüz on sekizde yapılmış. Rodos, e, Rodoslular tarafından yapılmış. Bu bölümü de gezelim. Buraya Fransız Kulesi diyorlar. Neden öyle diyorlar bakalım. Yine içki kapları, yemek kapları bunlar. Burası da başka bir bölümü. Gene erken Tunç Çağı dedikleri bir bölüm. Artık biraz daha nesneler metalden yapılmış. İnsanlık tabii daha modern bir çağa doğru gidiyor. Bunlar onun kalıntıları. Yine tabii on dokuzuncu yüzyıla doğru artık gelindiğinde. Burası Apollo'nun tapınağı olarak biliniyor. Burada da tapınak.
Evet, burada da tabii gördüğünüz gibi muhteşem bir e, Bodrum manzarası. Panoramik bir şekilde karşımıza çıkıyor. Sağ tarafımızda yat limanı.
ഇത് ഇങ്ങനെ വെക്ക്, അങ്ങനെയല്ല, തൊപ്പി വെക്കും ഇങ്ങനെ ഇങ്ങനെ. നിനക്ക് മറ്റേ തൊപ്പി മേടിക്കാൻ പാടില്ലായിരുന്നോ? മറ്റേ തൊപ്പി അവിടെ.
Evet, güzel yapmışlar yani restorasyon gerçekten başarılı. Karyalı Prenses'in şeylerine bakalım, eşyalarına. Evet, bunu kafatası üzerine yüz yapım tekniğiyle yapmışlar. Yani e, muhtemelen Karyalı Prenses'e tahmin ediyorum bayağı benziyordur yani. Evet, prensesimiz bu. Bunlar takıları. Burada da mezarı var. Herhalde oradaki buldukları kemiklere göre. Aa, prensesimiz buradaymış. Ha, evet. Prensesimiz burada. Evet, çok ilginç. Tacı. Heh, şimdilik burası da böyle. Kalenin birazından, biraz daha yukarısından bir bakış yaptık gene. Evet.
Çok sıkıldım ya.
Ya
Buradan birimiz düşse ölsek daha iyi yani.
Evet, bu taraf Bodrum'un sol tarafı, Kumbahçe tarafı. Ve bakıyorum insanlar hala denize giriyorlar yani. Gayet güzel. Yaz, Kasım ayının yani neredeyse onu hala devam ediyor. Muhteşem bir manzara. Evet. Bu galiba bu Bill Gates'in yatı hala burada. Adam gitmedi mi? Ne yaptı?
Diye başlamışlar ve bütün zamanımıza kadar da bütün yerleri sergilemişler. Bu araştırmaların e, sürekliliği ve yoğunluğu iki nedene dayanıyor. Bunlardan birincisi e, Herodotos Mausoleum dünyanın yedi harikasından biri olan
Burası kalenin arka tarafına denk geliyor. Yine sol tarafı yat limanına bakıyor. Tabii o dönemin çok önemli savunma yerlerinden birisi. Birçok medeniyete de ev sahipliği yapmış. Evet, o armalardan bir tanesi de burada bakın. Üç tane varmış bu armalardan. İşte Rodos Şövalyelerinin arması. Bir tanesi de bu. Güzel tavus kuşları var. Evet. Görevliye sordum. Birkaç batığın burada aşağıda olduğunu söyledi. Onları da gezeceğim. Çünkü bugün baktım beşte kapanıyor. Ee, kısıtlı bir zamanda geziyorum ama daha sonra kesinlikle hem eşimle hem de arkadaşlarla beraber gelip burayı daha detaylı gezeceğim. Evet, tek taş batığı. Evet, birçok batıklar burada. Bozuk Kale Arkaik döneminden kalma bir batık. Bakalım ne var içeride. Ha, ben de batık deyince teknenin kendi batığını buraya taşıdılar zannettim. Gene tabii o batıktan çıkarılan şeyler. Evet. Heykeller, çeşitli materyaller. Yine tek taş batığının sergilendiği Yunan batığı diyor. beşinci yüzyıla ait bir nesneler, amforalar. Evet, burası da değişik bir bölümü.
Gelidonya atığı. Evet, arkeologlarımız tabii büyük bir özveriyle çalışıp bunları çıkarmışlar. Yani hakikaten işleri zormuş yani. Oo, evet. Burada evet, kalyonu, kalyon bu. Altına bu şekilde istif ediyorlar yiyeceklerini. Amfora dolu içi. Güzel. İşte bunu görmeyi umuyordum. Evet. Bu Uluburun şimdi bir gemi. Bunlar gemiden çıkartılan mücevherler. Gene krala götürülen hediyeler, silahlar. Bayağı zengin bir gemiymiş yani. Bu bir geminin batışının temsili bir videosu. Yani muhtemelen de bu şekilde batmıştır. Ama bugün burada. Bugünlük bu kadar gezmeyi düşünüyorum. Kalan kısmını da bir daha geldiğimde sürpriz olarak kalsın.
Şimdilik bu kadar. Bir dahaki kale çekiminde görüşmek üzere. Burada da minik bir kedicik var. Yok, bir şey arıyor muhtemelen. Buldu. E, bu arada kalenin denizden giriş yeri de yani muhtemelen burası. Ufak tekneler falan sanıyorum. Buradan giriyordu kaleye. Buradan girip direkt bir giriş kapısı var. Denizden ufak herhalde sandallar, balıkçılar falan muhtemelen buradan girip çıkıyordu yani. Bugünlük müze gezimin sonuna geldim. Bayağı dolaştım, yoruldum. Ee, birçok kısmını e, çekim yaptım birçok kısmında. İlginçti, gayet güzeldi. Şimdilik hoşça kalın.